Bir. Bir dakika yapıldı.
Ya ama ben ne yapayım ama zor, ne yapabilirim yani?
Bir, dört, beş, altı,
Üşümüyorum. Kendimi arkadaşlar bu şekilde telkin ediyorum böyle. Bitti. Yankı son tur. Çok heyecanlı arkadaşlar. Artık cezaya adım adım. Ya Yankı!
altı,
Ya bırakır mısın?
altı.
Aa! Aldım ve oyun. Hazır mısın Yankı?
Ay bak.
Başlasın mı?
Bak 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 bak.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine şahane bir video ile karşınızdayız.
Bugün çok eğleneceğiz.
Bugün çok eğleneceğiz.
Ama eğlence en sonunda birazcık bitebilir.
Cezalı bir oyun çünkü.
Evet.
Ondan bahsediyor ama bilemem.
Kötü bir ceza.
Yani bilmiyorum, kötü bir ceza. Arkadaşlar öncelikle hemen oyunu anlatıyorum size. Kelime avı oyununda şöyle de size göstermek istiyorum hatta.
Haritada nasıl da bulmuştuk? Haritada bulmuştuk bunu.
Yani bu herkes okey oyununu biliyordur değil mi arkadaşlar? Böyle ıstakalarımız falan, minik ıstakalar falan var.
Anne, anne, anne.
Çok tatlı değil mi? Burada da
Anne bunu o harita videosunda bulmuştuk.
evet, hatırlar arkadaşlar. Ayrıca burada da işte buradan da harflerimizi çekeceğimiz bir oyun arkadaşlar.
<laughs>
Artık kime ne çıkarsa, asıl olay ne biliyor musunuz? Ya yapmak zorundayız çıkan şeyi. İşte bu bir taklit olabilir, bir hareket olabilir, bir şey, bir görev olabilir.
Ya bir şey, bir şeye basmak olabilir, bir şey çalmak olabilir.
Bilmiyorum ne olduğunu. Giymek olabilir, takmak olabilir. Yani aklınıza ne geliyorsa bilmiyoruz neler çıkacağını çünkü neler çıkaracağız, neler türetebileceğiz.
Bir tanesi, bir tanesini kaldırmak olabilir.
Evet, ya da bulup getireceğiz. Yani ya o ya o, ya bulup getireceğiz ve bunun için sadece ama sadece bir dakikamız olacak ve sonundaki cezayı da hemen açıklayalım. Şurada işte skor tablomuzu hazırladık.
O, on tane.
Selma ve Yankı. Beni şurada küçük harflerle yazmandaki sebep Yankı acaba bilmiyorum yani.
Hmm.
Benim yenileceğimi düşünüyor olabilir Yankı çünkü kendine büyük harflerle yazmış arkadaşlar.
Ha. Aa, unuttum, unuttum.
Öyle mi?
Bu arada on turumuz olduğu için on, e, birden ona kadar şey yaptık.
Evet.
Yani.
on turumuz var arkadaşlar.
Anne.
on tur bu oyunda neler çıkacak, neler olacak ben de bilmiyorum. Sonundaki cezayı söylemek istiyorum hemen size. Kaybeden arkadaşlar, bu oyunu kaybeden en az puan alan şurada gördüğünüz balkona çıkacak. Yani hava buz, üç derece filan.
Bir de e, bir de annem orası.
İnşallah ben kaybetmem çünkü ben daha inceyim bilmiyorum ama Yankı'dan da korkuyorum bilmiyorum.
Anne. Anne. Anne.
beş dakika boyunca balkonda kalma cezası var arkadaşlar.
Anne. Anne.
Efendim anneciğim.
E, orası kapalı balkon olduğu için orada üşümeyiz diye daha açık.
Zor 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 olacak ceza yani, adı üstünde ceza yahu. Haydi bakalım arkadaşlar, hemen başlayalım oyunumuza. Başlamadan da tabii ki like ve yorumlarınızı bekliyoruz videomuzun altına. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Haydi bakalım geçelim oyunumuza. Tamam, skor tablosunu sen yaz.
Anne, anne e, bu arada şey e, kaybedenlere çarpı e, kazananlara tik koyacağız.
Heh. He tamam, evet. Ya al bakalım ıstakanı minicik.
Tamam.
Ben de aldım arkadaşlar. Ay. Aldım ve oyun. Hazır mısın Yankı, başlasın mı?
Ay bak. Bakma bak bakma tamam.
Tamam, başlıyor arkadaşlar. Bakalım neler çıkacak, ne olacak ben de bilmiyorum. Bir dakika süremiz var, unutma.
Çıktığı zaman bir dakika. Bu arada benim çıkardığım arkadaşlar, benim oluşturduğum, türettiğim kelimelerle ilgili görevi Yankı yapacak. Yankı'nın oluşturduğu görevi de ben yapacağım.
Yani tam tersi.
Haydi bakalım. Elimizden geldiğince zorlaştıracağız oyunu. Hadi bakalım. Hemen on tane. Anneciğim buradan bir sayalım mı? Dur bakayım. iki, dört, altı, sekiz ve on. iki, dört, altı, sekiz ve on. Haydi bakalım arkadaşlar, göreceğiz.
Bir, iki, üç.
Göreceğiz bakalım neler türeyecek. Yankı ya, çok saçma sapan harfler çıktı bana, bilmiyorum ama.
Anne. Aa, bende zor oluyor. Ama ben daha uzun bir kelime.
Aa, bir tane ben oluşturdum.
Ben ben zor bir şey ben
Bir tane. Ne? Ay söyleme söyleme. Ama ben sana çok güzel bir şey oluşturdum. Zor da değil benimki ayrıca. Bu görev zor da değil yani. Bakalım. Evet şöyle. Ne zortu ya?
zor.
Zort ne?
Harita videosundaki işte
Ama çok anlamsız değil mi? Zor. Ya, anlamlı şeyler oluşturacağız dedik ya.
ya bana ne?
Ya Yankı sen... Ay bir dakika. Sana ne çıktı onu gördün mü anneciğim? Peki bak bak.
Evet, dans.
Dans. Haydi bakalım o zaman.
Üç, iki, bir. Bir dakika başladı.
Ya ama ben ne yapayım ama zor ne yapabilirim yani?
Bir, iki, on bir, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz,
Yankı, Yankı'nın odasına bir gitmem lazım bir dakika. Ya bu zil sesi yok olmaz. Zort nereden zort? Bu zort da değil yani bu. Ee, fıt gibi bir şey oluyor. Olmuyor, bu da olmuyor. Bir dakika. Aa zort işte bak. Bak işte buldum Yankı, zort bu.
otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli beş, elli üç, elli üç, elli dört, elli elli dört saniye içinde yap.
Niye sayıyorsun hala bitti? Buldum. Masaya mı gideceğim? Dur. Ya Yankı. Ya masaya gitsem ne oluyor? Sanki burada yaptım. Son saniyede arkadaşlar. Al sana zort Yankı o zaman ne yapayım? Oh şükür kazandım bu turu.
elli dört. elli dört.
Evet hemen puanımı alayım oraya canım. Hemen alayım. Bir tik geldi bile arkadaşlar. İlk turda başarılıyım. Bakalım Yankıcığım dansını bekliyoruz, o güzel dansını. Bir şöyle bir. Yankı biliyorsunuz arkadaşlar hip hop dans kursuna gidiyor. Ve bayağı bir figür de biliyor yani. E göreceğiz bakalım. Bir müzikte açalım şuradan bakalım. Yankı müzik başlar.
Anne.
Bir dakika boyunca dansla başlar söylüyorum. Hazır mısın?
Evet.
Haydi bakalım o zaman.
Yakarsa lastiği, kıyak be arsi ha. Kaç işte gelirse tersi, koşarak Mersi Mersi de. Yakarsa lastiği, kıyak be arsi ha.
Kaç işte tersine gelirse mersi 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 de. Kurtaran olmadı, kendimiz açtık yolları kat kat. Arda arda gelir tasalar, hepsi de pasalaf alçak. Yorumunu kendine sakla mal. Tur döndürüyordu baksan. Olmuşsun çoktan hastam, duy beni haspam. Sen gibi kasmam, pahalı bir tasma takardın alsam. Kaç kere kaç kişi kestik oyunda, tecrübe sabit ordunun boyuyla. Yaptığımız çok tezattı konuyla. Eh boş yere değil bu konum gece.
E, tamam bitti gelmedi.
Yay Allah'ım, tamamladı arkadaşlar. Ama Yankı, bir şey söyleyeceğim. O hip hop'ta öğrendiği arkadaşlar şunlar falan var böyle falan bir şeyler. Niye yapmıyorsun onları? Şunlar falan var böyle böyle. Niye yapmıyorsun?
Ya annem onu
Ama güzel yapıyorsun onları. Niye yapmadın anneciğim? Hip hop bekledim arkadaşlar.
yapma, bana ne?
Dans deyince hip hop bekledim. Çünkü Yankı onu yapıyor yani.
Bana ne annem, bana ne?
E neyse hadi bakalım.
İstediğim
Yaptı mı yaptı arkadaşlar. Evet. Bozabiliriz. Hemen okey devirirsin ya hani. Bittim falan. <laughs> Bittim Yankı. Anneciğim bunu da böyle. Aa, Tiki de hemen yerleştirdi kendine de aldı yani. İkinci tura başlayalım o zaman.
bin.
Arkadaşlar şimdi yine ikinci turdayız. Hadi bakalım. Yankı aldım. Sana da veriyorum anneciğim. on tanenin dışındakileri bana ver. Hemen dizelim Yankı. Gülüyorsun orada, duymuyorum zannetme. Arkadaşlar gene bana zortlu zurtlu bir şeyler bir şeyler çıkarma Yankı. Lütfen anlamlı olsun lütfen yani. Beni ne olur zor durumda bırakma anneciğim.
Ben benimki bir hareket mi hareket mi bir şey mi onu söyleyeyim mi?
Çok güzel bir şey buldum. Başka da bir şey çıkmıyor ama. Heh.
Hareket ne söyleme? Bir taklit.
Taklit mi? Ya lütfen yapma Yankı. Seninki de bir taklit olabilir. Çünkü e, benim bununla ilgili bizim evimizde bir şey yok düşündüğüm kadar, bildiğim kadarıyla. Eski ofimiz, ofisimizde olan bir şey ama. Ama bizde yok şu an bu. O yüzden bilmiyorum, bir taklit geliyor galiba. Neyse, bir hazır mısın?
Evet.
E ben de hazırım, gösteriyorum.
Dı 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 dı.
Çünkü anlamlı bir şey buldum. De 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 de.
Dı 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 dı. At taklidi yapacaksın. At.
Yankı ne?
At, at taklidi.
Ya Yankı nasıl bir şeysin sen ya gerçekten.
<laughs>
Ya arkadaşlar deli olacağım ya.
At taklidi yapacak.
Ya inanmıyorum. İlk kim yapıyor? Sen sen seninkini gördün mü ne yapacağını?
Ha. Zombi zombi fikri.
Yankı fik fik bilmem ne, bu değil, zombi.
<laughs> Ne zombi mi? Ama zombi az
Evet, zo- zombi yapacaksın Yankı o zaman. Evde yok zombi var mı?
ama zombiden hiçbir şey olmaz ki zombi taklidi. Böyle yapacağım bir tek gitti.
Hayır, bir dakika boyunca zombi gibi gezeceksin burada.
E, çok kolay.
E göreceğiz yani.
<laughs>
Ben bir dakika boyunca yapmayacağım herhalde bu at şeyini. At taklidini.
Evet, bir dakika olunca.
Anneciğim ben at nasıl olsun benden?
Aa, belki bir dakika yapıyor kendindeki, e, kendininkini on saniye yapıyor.
Ama ama Hayır, senin şimdi zombiler böyle yavaş yavaş yürümez mi arkadaşlar?
Şuna
En azından böyle vakit kazanır. Ben bunu sürekli at taklidi nasıl yapabilirim? Koşacağım mı sürekli? Nasıl yapacağım yani? Ne yapacağım? At taklidi nasıl yapılır arkadaşlar?
Ee, ses çıkaracaksın bir de.
Sesini göster. Alayım bir ses alayım oradan o zaman.
Hayır gerek yok.
Hayır, bir ses almam lazım. Bilmiyorum nasıl yapacağımı.
Böyle böyle gezeceksin.
Ya Yankı beni rezil edeceksin.
<laughs>
Bu ne ya? Sessiz gezeceğim öyle.
Hayır.
Ha.
Siz kendini çıkaracaksın.
Yankı ben nasıl yapayım ya?
Ay yapacaksın.
E, eşek dese tamam. A, I, A, I falan yaparsın.
Aa iyi ne ya? Annem ambulans mı geliyor?
Ne? O do di do di ama.
A i a i.
<laughs> Öyle değil mi arkadaşlar? Ya Yankı hadi. Kim başlıyor önce?
Ay.
Zombi misin? At mıyım? Neyim?
At.
At nereden buldun ya?
Annem beş dakikada yap atılabilir artık.
Çıldıracağım ya. Heh. Bir de iki kelime yani. Bu ne? Bir sürü harfin var şurada. Şunları kullansana. Bunları kullan, anlamlı şöyle böyle ne bileyim bir şey.
Bu arada bu arada menü oluyormuş menü.
At ne yani? Menü de zordu be anneciğim. Ne yapacaktık menüyü acaba? Şöyle düşündüm arkadaşlar, ne olurdu acaba diye.
Bak menü.
Evet. Hadi sen mi başlıyorsun? Zombi mi oluyorsun ilk?
Evet.
Hadi izliyoruz, Yankı izliyoruz arkadaşlar. Zombi oluyor. Ama şeye doğru, kameraya doğru arkadaşlara böyle bir git yaklaş şöyle bir. Zombi falan. Hadi yap. <laughs>
<laughs>
Ya çok iyi ya. Tamam. Bunu bir dakika uzatmıyoruz arkadaşlar. Nasıl olsa bir dakika içinde bulabilmek ve başlamak önemliydi. Benim sürem başladı mı?
Bir, iki.
<laughs> Öyle miydi? <laughs> Ya böyle oluyor ama ne yapayım? Ne?
Bakalım yapıyorsun.
Ama, ama sen böyle gösterdin. Ne yapayım ben şimdi?
Evet böyle gösterdim ben böyle.
Ha böyle. <laughs> Ben hiç öyle hayvan taklitleri falan çıkarma bana.
Yapamadın sen.
Ben yapamam bak, söylüyorum.
Bir dakika, bir dakika içinde yapamadın. Çarpı koyayım.
Ya hem yaptım hem çarpı koyuyor. Tamam koy. Yapamadım evet.
Ama bir dakika içinde yapacak.
Tamam yapamadım. Tamam hadi koy.
Ben senden daha uzun yaptım en azından.
Tamam koy koy tamam, bir dahaki turlarda alırım arkadaşlar. Ne olur. Böyle şeyler çıkarma Yankı bana bir daha.
Bana ne çıkarırım, bana ne?
Timsah taklidi falan olsaydı mesela sürünecek miydim? Ne olacaktı yani?
E ne yapacak?
Ne yapacaktım?
Ne?
Evet.
Böyle sürecektin.
Arada da ağzımı açacaktım herhalde kocaman. Öyle mi?
Evet ve böyle ses çıkar.
<laughs> Sen iyi yapıyorsun işte, ben yapamıyorum. Çekelim Yankı. Karıştıralım arkadaşlar. Güzel şeyler gelsin yani. Türemiyor yahu. Evet, hemen çevirelim. Bir neler var elimizde bir bakalım.
Hı.
Bu ne ya? Aa, ya boş çıktı. Yine boş çıktı bir de yani. O hani zaten zor arkadaşlar bir şey türetmek yok.
Annem bana ne çıktı söyleyeyim mi?
Bir dakika, ben şimdi bir ıslak ama bir şöyle bir dizeyim hepsini. Bir göreyim Yankı.
Anne bana bana paça çıktı, paça.
Göremiyorum böyle. Ne? Paça mı?
Paça. <laughs>
Paça, ben ne yapayım ki paça? Kelle paça mı yiyelim yani? Ne yapalım ya? Ne yapacağız yani? Paçaysa paça. Hmm, çok anlamsız şeyler çıkıyor buradan. Nedir yahu?
Sakla, sakla, sakla.
Cezanı ödeyeceksin. Az önce ben, bana
Oo arkadaşlar.
az, az annem anne ce, anne sen de anne sen de cezanı yedin niye sen de cezanı yedin niye söyle?
Ya. Ne yedim?
Az önce az, az önce de taklit.
Ne ya? Ne? Hı. Yani ya taklit çıkarma bana Yankı lütfen ya.
<laughs>
Ben taklit yeteneği olabilen olan bir insan değilim arkadaşlar. Yok yani, ne yapayım şimdi? Hadi çeviriyoruz arkadaşlarım, zaten benimkini gösterdim ben.
Anne
Yankı da görsün arkadaşlar, ben de göreyim. Yankı inanmıyorum sana.
Paylaşo, paylaşo, paylaşo görüşü.
Paçadan palyaço çıkmıyor. Az önce paça çıktı diyordun.
<laughs> Anne, anne, e, palyaço görüşü yapacaksın.
Palyaçoya hangi ara döndün? Hı.
Bir de palyaço maskesini tak.
Bak arkadaşlar, palyaço değil palyaço. Y L L değişiyor ama sonuç değişmiyor çünkü palyaço.
Payla.
Bizim kostümlerimiz vardı. Ha, hangimiz başlıyor önce?
Sen.
Ben mi başlıyorum?
Şu, şöyle.
Palyaço arkadaşlar, saymaya başla Yankı. Arkadaşlar bizim palyaço kostümlerimiz vardı zaten.
Bir, iki, üç, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk, kırk üç, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk, elli, elli dokuz, altmış.
Yani kostüm değil de en azından bir palyaço olabileceğimi. Bir dakika, bir dakika. Ya çok tatlı bu. Ay Yankı çok değişik oldu. Yeşil saçım mı olsun, sarı saçım mı olsun? Hadi karar verin. Sarı mı olsun? Ya Yankı çok hızlı sayıyorsun. Durun arkadaşlar, saçımın arkasını da şöyle içine sokmam lazım. Ya dur. O burnumu çok acıtıyor.
Gel, doldu süre.
Ya masaya gidiyorum. Masaya gidiyorum.
Doldu.
Ya ne oldu, yaptım.
Az. Yo, annem daha gülüşünü yapmadım. Yapamadı ki.
Yaptım. Yok, hayır.
Yapamadı ki.
Asla da kabul etmiyorum. Yaptım Yankı.
Kabul etmezsen kabul etme.
Yaptım. Atmadım mı arkadaşlar?
Yap, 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 yapamadın, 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 yapamadın.
Siz yazın aşağı. Yaptım mı yapmadım mı? Yaptım. Hiç de bir kere. Çok da güzel yaptım hem de.
Yapamadın anne.
Süren başladı. Hadi bakalım. Kendine böyle bir sakallı bir biri ol bakalım, görelim yani. Neymiş, ne yapıyorsun? Ne bakıyorsun ya oradan? Sakalımız yok bizim. Saçlardan falan sakal yapmayı düşünüyorsan öyle bir şey. Hay anneciğim saçmalama. Ha, asla kabul etmem yani. Arkadaşlar şunu falan gösteriyor. Bir dakika. Şunu. Böyle hani şurası falan böyleyse bunu yapacak zannettim. Asla kabul etmem.
Burada mı, burada mı, burada mı, burada mı, burada mı, burada mı?
Ne arıyorsun ya? Sakalın mı var senin de sakal mı arıyorsun yani?
Orada. Hah!
Ne buldun?
Yüz boyası.
Ne?
Yüz boyası.
Vay be!
Anne.
Yarım dakikan geçti, yarım dakikan geçti.
Aa! Aa!
Hemen olmalısın o zaman. Ben sana söylüyorum, getir hemen. Açmana yardım ederim sadece ama açmana.
Açamıyorum.
Gerisi sende Yankıcığım. Ol da görelim bakalım. Sakallı biri olacaksın. Ve yarım dakikan başladı, başladı.
Tamam.
Hadi bakalım.
on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, bakayım.
Atı oldu oldu. Oldu. Ya oldu.
on, dokuz.
Oldu.
Arkadaşlar gerçekten oldu biliyor musunuz? Resmen sakallı oldu. Bir de aynayı bile görmeden kendine nasıl sakal yaptın Yankı? Şu an şoktayım arkadaşlar. Bildiğin yaptı yani. Çok da yakıştı Yankı. Bu ne böyle? Aa, gerçekten yaptı.
Ama gerçekten yakıştı ya.
Yakıştı ya vallahi. Hadi gel bakalım.
Anne bu nasıl inecek?
Sileriz Yankı, gel şimdi.
Anne böyle mi devam edeceğim? Allah.
Evet.
Hayır devam etmem.
Arkadaşlar Yankı hemen kurtulmak istedi sakalını, yani daha erken değil mi anneciğim sakal için?
Hı hı.
Hı hı. O yüzden oyunun devamını da böyle getirmek istemedi. O yüzden de hmm, tamam anneciğim artık sakalın yok. Bakayım bir. Evet yok kalmadı. Haydi bakalım oyunun bir hemen tik alalım mı oraya Yankıcığım? Benim bir tane çarpım var arkadaşlar. Tamam.
Annem bu arada ben de oyun konsolu yapmıştım. Dedim.
Aa evet çok güzel.
Oyun konsolu çıkar.
Aa.
Belki bana oyun konsolu çıkarsa bunu alırım falan diye.
Ben, sen söylediğin için ben onu sana çıkarmam şimdi artık. Yankı. Ee, arkadaşlar Yankı bak on turumuz on tur demiştik arkadaşlar ama biz bunu beş tur oynayacağız.
Daha üç
Çünkü kelimelerimiz falan ya harflerimiz falan azaldı. Biz yanlış hesapladık herhalde Yankı, baksana. Harflerimiz çok azaldı arkadaşlar. Şöyle deviriyorum, bu sakal da bitti. Palyaçoyu da deviriyoruz arkadaşlar, bu da bitti. Çok az taşımız kaldı. Mümkün değil, yetmez Yankı. beş turda bitiriyoruz arkadaşlar oyunu. Cezaya çok az kaldı. Ya şu an ben görünüyorum o cezalı. Hadi bakalım. Evet Yankı. Az taşımız kaldı arkadaşlar artık. Hadi bakalım Yankı.
final, final oyununa yaklaşıyoruz.
Bakayım iki, dört, altı, sekiz. Tam da on tane çıkarmışım valla. Şansa yani arkadaşlar. Hop.
Ben buldum.
iki, dört, altı, sekiz, on.
Oo ben buldum.
Şunları oyun dışı yapıyorum yine. Atıyorum buraya. Fazladan almışım arkadaşlar. Hemen. Evet. Şimdi. Neyi buldun hemen ya? Daha ben dizemedim bile Yankı.
Ah, hay be oğlum.
Nasıl bulursun?
<laughs> Gel, rezil olacaksın.
Ya saçmalama bak, taklit maklit çıkarttırma bana sakın bak yine Yankı.
Taklit değil de tak, taklit, taklit değil de böyle sallayacağım bir şey.
Arkadaşlar yapamıyorum. Siz de gördünüz yani. Ne sallayacağım ben? El sallayacağım herhalde öyle mi? <laughs> El sallıyorum ben ama bilmiyorum. Aa bu ne ya? Armut. A bir dakika. Ar.
Mu, mu, armut.
Ben armut yerim.
Armut ne ya?
Tamam armut.
Armut ne Yankı?
O zaman yerim ben armut.
Armut. Tamam. Yani armut çıktı arkadaşlar bana. Gö- göstereyim şöyle.
Oo.
E ben daha zor bir şey istiyordum ya.
Aa, ben bu.
Armut. Yer misin armut? E şanslısın yani. Armut daha zor bir şey çıkar mı diye düşünüyorum hala. Evet Yankıcığım. Döndürelim mi anneciğim?
Dıdıt.
Dedededet. Arkadaşlar bu biraz Yankı'ya çok kolay oldu. Hatta bence çok çok kolay oldu. Hatta böyle ödül gibi oldu ama bana ne çıktı? Dil mi?
Evet.
Ne yapacağım anneciğim?
Dini böyle rezil ol.
Dil ne alaka? Dilimi göstereceğim.
Hayır, rezil olacaksın diye söyleyeyim.
Ya niye beni rezil etme derdindesin anlamıyorum ki.
Dini böyle <laughs> böyle sallayacaksın.
Ya ben buralardan bir şey... Bir dakika ya arkadaşlar, bir dakika. Ben buradan Yankı'nın rezil olacağı bir şey uydurabilir miyim? Valla düşüneceğim ya. Ben böyle yani şey şey düşünüyorum. O da benim nerede böyle zorlanacağım şey varsa onları düşünüyor. Ee, ta... Yok olmuyor. Armut. Armut yiyeceksin Yankı. Armut ye anneciğim. Tamam armut ye.
Sen ilk önce sen başlıyorsun.
Ben de dilimi çıkaracağım.
Değil.
Tamam arkadaşlar neyse.
Dilini bir tek çıkarmayacaksın.
Ne yapacağım?
Sallayacaksın.
Nasıl al? <laughs> Böyle mi bakayım, bir daha gösterir misin?
Böyle.
Arkadaşlara göster hatta.
Böyle.
Bir daha göster. Bir kere yapacağım, bitireceğim. E bir dakika boyunca dilimi çıkaracak halim yok Yankı. Bir, iki, üç.
Başla. Bir.
<laughs>
Üç. Durdu.
Ta, neyi dört?
Durdu.
Ay, yapmıyorum ya.
Durdu. Durdu.
Git al çarpıyı koy, istemiyorum.
Durdu.
Yapmayacağım yani ya. Bu ne?
Çarpıyı koydum. Cezayı da yedin.
Arkadaşlar ya.
Cezayı yiyeceğim.
Son elde kurtarmam mümkün değil bu oyunu benim yani.
Sana anne. Anne sana bu, bu turu bile kazansan, bu turu kazansın.
Olmuyor. Her türlü kaybediyorum yani.
Yok kaybetmiyorsun, beraber oluyor.
He da Yankı armutu yerse arkadaşlar, armutu da pek yemiyor ama göreceğiz. Gel bakalım sen. Gel bakalım sen.
Yiyeceğim anne.
E göreceğiz bakalım. Yankı.
E, altmış saniye, altmış saniye içinde değil mi?
Bak. Ee, bu kadar büyüğünü yiyemez arkadaşlar. Bunu biliyorum.
Hepsini mi bitireceğim?
Hepsini bitiremezsin zaten. O mümkün değil. Ben bile bitiremem anneciğim bir dakika için. O yüzden bak ne yapacağım biliyor musun Yankı şimdi?
Ne yapacağım?
Bak şimdi. Arkadaşlar buradan keseceğim şimdi Yankı'ya. Ve Yankı bir dakika içinde yemek zorunda. Ve armutu o kadar da çok yemeye alışkın değil. Bence çarpıyı alacak gibi geliyor ama hadi bakalım. Hadi bakalım. Başladı.
Ama çok soğuk. Ekşi.
Biraz evet dolaptan çıktığı için birazcık soğuk anneciğim. Ekşi değil bir kere, çok bal gibi Yankı, tatlı tatlı, ne güzel. Çok güzel değil mi?
Bitiremezsin. otuz dakika, otuz saniyesi kaldı arkadaşlar.
Ama yiyemiyorum.
İşte bir dakika için. Ama bunu da yemen lazım yani. Bir dakika içinde de yenir yani Yankı.
Hayır.
Yenir.
Yiyemem.
Armut dedik. Kocaman armut da vermedim. Gördünüz arkadaşlar, kestim küçücük bir parça. Tamam.
Ha,
Çarpıyı koyalım canım oraya. Orada da yapamazsa kazanabilirim. Hala şansım var arkadaşlar. Hemen kabullen, kabullenmek hiç güzel bir şey değil arkadaşlar yenilgiyi. Sonuna kadar mücadele, sonuna kadar mücadele. Haydi bakalım tekrar. Yeni taşlarımız gelsin. Bu da son kalan taşlarımız arkadaşlar. Bölüşeceğiz şimdi onları. Bakalım ne çıkacak. Arkadaşlar son taşlarımız kaldı ve al bakalım Yankı.
oyun konsolu.
iki, dört, altı, sekiz, dokuz.
On.
Bir tane daha veriyorum Yankı sana. Ve on. Şimdi ben de evet arkadaşlar.
Ben o anne buldum buldum.
Ve bitti. Yankı son tur. Çok heyecanlı arkadaşlar. Artık cezaya adım adım. En yakında olan benim şu an ama hiç belli olmaz.
Anne. Anne, anne ben şu an yapamazsam bu. Ben şu an bu arada yapamazsam ikimiz de beraber kalıyoruz ama o yüzden ben affetmeyeceğim, yapacağım.
Heh. Evet. E, bilmiyorum ne, benim ne çıkaracağıma bağlı Yankı.
Her türlü ha, her her türlü her türlü kazan.
Bilemezsin. E göreceğiz bakalım. Arkadaşlar bu arada gördüğünüz gibi skor tablosuna bakıldığında iki çarpım var.
Bu arada şimdi bu anne bu arada anne
Yankı'nın bir çarpısı var. Yani bunu yapmamalı.
anne
Bunu yapmamalı. En azından berabere kalalım ya.
anne anne bu arada şunu bil.
Bu ne? Ne yapacağım? Ceza alacağım bir de.
E şöyle kazanabilirsin.
Nasıl?
İkimiz de çarpı ay, kazan. İkimiz de çarpı yersek yine beraber kalırız.
Hayır, berabere kalmayız.
Ha, ben kazanırım yani.
Ben kazanıp senin çarpı yemen lazım bu elde. Başlıyoruz. Hadi bakalım. Döndürelim mi artık?
Dur. Seni yamultacak bir şey koyuyorum.
E hadi. Bana iki görev vermeyeceksin herhalde. Bir tanesi yapma, yapma hakkım var.
Evet. Dı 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 dı.
Det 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 det. U, Ü, E, cadı. Bu ne Yankı ya? Cadı mı? Cadı mı olacağım ben?
Bu kafayı karıştırmak için bunları yap.
He, bak ben ne yaptım?
Ana, ben buldum.
Pırt.
Ben buldum bile.
Haydi bakalım.
Ben buldum pırt pırt.
Nasıl buluyorsun ya?
Ağzımda taklit yapacağım.
Ya of ya, Yankı taklitlerde çok başarılı ama arkadaşlar ya.
<laughs>
Bir daha yap o zaman. Ama biraz yap yani, öyle bir kerecik değil. Valla çarpıyı koyarım bak söylüyorum. Yok tükürmeden yap Yankı.
Hmm.
Heh.
E, yapılmıyor ki öyle.
Bak.
O ne yani, arı gibi.
Yok iyi iyi gittik yani illa tükürmek zorunda değilim.
Yaptım, yaptım.
Yankı yaptı arkadaşlar. Ben şimdi cadı ama ben cadı olurum. Bak malzemeleri bulurum ve cadı çok güzel olur benden. Benden cadı olur yani. Bak şimdi. Yankı neredeydi bizim o cadı şey? Aa çok güzeldi bu. Yankı ya gözlük falan çıkarsaydık bak böyle güzel olurdu ha.
Sürem doluyor bu arada. on saniye.
Aa sürem var benim, bunları takmam lazım.
on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on dokuz, yirmi, yirmi
Yankı hızlı saymıyorsun. Bak sakın hızlı saymıyorsun. Ya çıkarma. Ya çıkarmasana. Ay saçmalama, nerede şapkam?
yirmi
Bir dakika cadı şapkasını da bulamadım.
yirmi, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir,
Bir dakika dur. Ya ver. Ya. Ya. Ya Yankı. Ya bırakır mısın?
otuz üç, otuz otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki,
Aa! Ya bırak. Ya arkadaşlar ya. Ya Yankı ama her şey arkadaşlar gerçekten bu yapı olmaz anneciğim. Gerçekten olmaz ya.
kırk dört,
Ee, bitmiş. Evet bu elim bitmiş.
kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz,
Tamam bu elimi de. Ya verir misin? Ama Yankı hayır. Ama bu olmaz.
elli,
Bak atma yere ya. Vakit kaybediyorum senin yüzünden Yankı.
elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz,
Sonuna kadar, oyunun sonuna kadar gitmek istiyorum arkadaşlar yani. Ay bir dakika, bir dakika, bir tane daha. Bir dakika ya Yankı. Bir dakika. Hayır, çok hızlı saydın. Asla kabul etmiyorum.
altmış,
Ve çok fazla beni oyaladın.
altmış, altmış oldu, altmış, altmış oldu bile.
Ya yaptım işte bak. Arkadaşlar yaptım.
Çoktan altmış oldu bile.
Ama yaptım Yankı.
Hiç de bile yapamadın sen.
Arkadaşlar siz yazın. Sonda çok fazla yani şey yapmadı mı beni? Yankı.
Sen de beni oya, on, bana, bana da sen de, bana ne ben de, sen de beni oyalasaydın çarpıyı koyuyorum.
Yankı çok değişik ya. Baksana şunlara. Arkadaşlar çok tuhaf hissediyorum kendimi. Arkadaşlar bugün, ay bir gün, bugün değil. Bir gün bunlarla bir gün geçirelim mi?
Anne.
Yankı.
Çarpıyı koydum.
Ya niye koyuyorsun? Yaptım diyorum ya.
Yapamadım. Yapamadım.
Arkadaşlar zaten her türlü bakayım. Bu çarpıyı almasaydım da zaten kaybetmiştim oyunu. Ya Yankı ya. Arkadaşlar eğer tırnaklarla işte falan bu şekilde böyle bir gün geçirmemi eğer istiyorsanız yorumlarda lütfen ama lütfen belirtin. Bakalım daha farklı böyle pelerin, işte cadı şeyi falan filan takabiliriz değil mi Yankı?
Evet.
Başka şeyler de yapabiliriz. Belki burun takarız bir tane falan gibi. Yani o zaman ben bir cezama geçeyim o zaman arkadaşlar. Yani şunları bir çıkarayım.
Oyalayayım yeniden.
Bir dakika parmaklarımı. Ama güzelmiş Yankı. Arkadaşlar çok güzelmiş bunlar. Çok hoşuma gitti bu arada.
Bir de yumuşakmış.
Ama şu an Yankı ben üşüyeceğim şu an yalnız.
Ben bunları sert zannettim. Üşüyeceksin bana ne?
Ya arkadaşlar bir dakika.
Bana ne? Senin bu anne.
Yankı.
Annem.
Arkadaşlar burada hemen geçiyorum.
Anne.
Anne, sen şimdi üşüyeceğim dedin ya.
Ne? Ha.
Aklıma ne geldi söyleyeyim mi?
Ne geldi?
Bir videoda hani ben seni yönet ben, ben seni yönetiyordum hani ben seni e, havuza götürmüştüm, donmuştun sen.
Sen çıkma. Evet arkadaşlar, burada duruyorum.
Hmm.
Yankı! Çok üşüyorum arkadaşlar.
Üşüyecek, üşüsene, üşüsene.
Tam yirmi üçüncü katta balkonda bekliyorum burada ve üstümde tam bir yazlık kıyafet. Yankı hasta olacağım, gireyim artık ne olur.
on saniye sonra giriyorsun.
on saniye, of.
Yok yirmi yirmi.
Üşümüyorum, üşümüyorum, üşümüyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, yirmi saniye dedik.
Üşümüyorum, üşümüyorum. Kendimi arkadaşlar bu şekilde telkin ediyorum böyle. Oh. On tamam, gireyim artık, çekil. Çekil gireyim ya. Ya Allah, ne zaman yirmi saniye dedi.
on beş, on altı, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Of, üşüyorum çok, hadi. Ya çık. Of yankı ya. Arkadaşlar.
Sen çık.
Heh.
Kazandın. Cezayı da yedin. Oo!
Cezayı da yedim.
Yanıma değil.
Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Biz ne zamandır zaten e, bu okey, e, harfli okey, kelime avı aslında. Bunu oynamak istiyorduk, sizlere göstermek istiyorduk daha doğrusu. Aslında biz bunu Yankı ile zaten oynuyoruz. Hep böyle anlamlı kelimeler türetmeye çalışıyoruz falan. Ama bugün görevli bir oyun olmuş oldu aynı şekilde.
Ve cezalı.
Ve aynı zamanda cezalı ve de eğlenceli. Biz çok eğlendik. Umarım sizler de videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz arkadaşlar like tuşuna basmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Kanalımıza abone olun lütfen. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye. Bye bye.